Ne yapıyorsunuz siz burada? Çekil, kenara geç, kenara geç, çekil. Mavi kod girin hemen, mavi kod girin.
Ne oldu?
Hocam yere devrildi birden. Nabzı düşük, solunum zayıf.
Damar yol açılsın ama.
Abisi misin sen? Türkçe biliyor musun?
ما بعرف.
Arapça çevirmen gelsin.
Tam kan sayımı istiyorum. Biyokimya ve kan gazına da bakılsın.
Kimlik. Kimliğini ver. ID. ID. Kimlik. Hah, ver kimliğini. Ver. Derin hocam Suriye'den gelmişler.
Nerede kaldı? Heh.
Beni çağırmışsınız.
Abiye sorsana Suriye'den ne zaman gelmişler?
Min emte ecîtu lehon?
من يومين.
2 gün olmuş hocam.
Tamam, herkes hastadan hemen uzaklaşsın. Maskelerinizi takın, çabuk.
Çok pardon. Alo Derin.
Barış. Acilde bir hasta var, Suriye'den gelmiş. Yeni de gelmiş. Burada bayıldı. Ateşi yüksek, solunumu zayıf. Derisinde döküntüler var yani.
Maymun çiçeği olabilir. Hemen karantinaya alın. Ben geliyorum.
Barış.
Ha. Ceylan'ın yatışını yap Andaç.
Nasıl yani?
Madem kalacak yeri yok, hastanede kalsın. Eğer maymun çiçeği olduğuna dair en ufak bir şüphemiz olursa ilk yapmamız gereken şey İl Sağlık Müdürlüğü'ne haber vermek. Siz hemen bir form doldurun. Enfeksiyon komitesi gerekli işlemleri başlatsın. Hasta şu an negatif hava basınçlı izolasyon odasında. Bu oda her ihtimale karşı hasta kendi kendine ilaç alabilsin diye her türlü ilaçla donatıldı.
Peki biz?
Maymun çiçeği havadan bulaşmaz. Şimdilik tek bir vakamız var. Her şey kontrol altında, merak etme.
Gel bakalım. Kardeşini çok merak etmiş de başhekim.
Gelsin. Gel. Gel, gel bakalım. Gel gör kardeşini. Bak hiçbir şey yok.
أخوك مليح لا ينشغل بالك.
Terlemen, mide bulantın falan var mı delikanlı?
في عندك تعرق، احتياط درجة هذا؟
Gelin hocam. Daha sonra bu kardeşiyle de ilgilenelim. Tamamdır. Şöyle kenara geçin siz.
تعال شوي هنا.
Semptom gösteren karantinaya alınır. O zamana kadar Bevar'a yardım edeceğiz. Hastayla ilgilenmeniz gerekirse bu koruyucu ekipmanlarınızı giyeceksiniz arkadaşlar. Kısa yol yok. Asla. Önce biz iyi olacağız ki hastalarımız iyileşsin. Bu kan testinin sonucu 24 saat ile 48 saat arasında çıkacak. Panik yapmayacağız. Her şeyi sakinlikle yöneteceğiz.
Barış Bey bakar mısınız?
Daha yavaş.
Şahıs elimizden kaçtı. Masum olmadığını anlamış olduk. Beni hastanıza götürün.
Devam et.
نحن ما مثلهم، نحن هربنا من بين ايديهم.
Teröristlerin elinden kaçmışlar abisiyle. Öyle diyor.
أمي وأبي ماتوا بالحرب، أخذونا أنا وأخي بزور على الجبل، سلمونا سلاح، ضربونا كتير، بعدين أخي لقى شاحنة لنهرب فيها.
Anne babası savaşta vefat etmiş. Teröristler Bevar'la abisini zorla dağa götürmüşler. Bize katılın demişler ama çocuklar direnmiş. Ellerine silah vermişler, dövmüşler. Abisi bir kamyon bulmuş kaçmak için.
أخي ما له إنسان سيء، لا تعملوا له شيء، نحن ما لنا ناس عاطلين.
Biz kötü değiliz diyor. Abim kötü bir değil diyor.
Çocuk doğru söylüyor olabilir mi komiserim?
Bir hafta önce terör örgütünün yanındalarmış. Hastane giriş yaptıkları kimlik aranan bir şahsa ait. Kimlik bildirim sisteminden baktık.
İyi de bunlar küçücük çocuk. Emin misiniz?
Abisi niye kaçtı o zaman? Biz her şüpheyi takip etmek zorundayız. Sizden ricam eğer kaçmaya çalışırsa.
Kaçamaz, haline bakın.
Ben uyarmış olayım da vicdanı sizi yanlışa sürüklemesin.
Komiserim biliyoruz. Hepimiz çok zor bir durumdayız. Siz de mesleğinizi icra etmek istiyorsunuz, biz de. Ama biz hekimiz. Hastalarımızın suçuyla ilgilenmeyiz. Bizim vazifemiz onları tedavi etmek.
Ben sizin işinizi anlıyorum başhekimim. Siz de beni anladınız. Hepimize kolay gelsin. Ben iki arkadaşı burada görevli olarak bırakıyorum.
İyi günler komiserim.
Biri bana yardım etsin çabuk! Çabuk! Derin hocam! Gel buraya, yardım et. Bevar! Bevar maskeyi al! Bak orada maskeyi tak! Tamam bırak. Bırak tamam. Bevar maskeyi tak! Barış haber ver. Hocam emin misiniz? Evet sen Barış haber ver çabuk. Bevar maskeyi al geliyorum.
Derin! Derin! Koruyucu kıyafetlerin yok. Çıkman lazım oradan.
Çıkamam. Derin.
Tulum ver. Derin! Derin! Derin, ritmi düşüyor. Adrenalin vermen lazım.
Solunumu durduramam Barış.
Makineye bağla Derin. Adrenalin vermen lazım.
Derin. Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam, sakin ol. Tam doz adrenalin Derin.
Barış bünyesi kaldırmaz.
Tam doz dedim Derin. Dediğimi yap.
Emin misin?
Tek seferde hızlıca hemen ver Derin.
Atlattık.
Derin.
İçeri bu şekilde girmesine sen mi izin verdin? Sana soruyorum, sen mi izin verdin? İçeri diyorum. Bu şekilde kıyafetsiz, korumasız girmesine sen mi izin verdin?
Sakin ol lütfen Aras.
Suzan bir saniye. Bir saniye cevap versene bana. Öyle esip gürlemek kolay da. Bu mu senin doktorluğun? Enfeksiyoncu olan sensin. Derinin ne işi var içeride? Cevap versene bana!
Aras! Beni dinle. Ben girdim içeri. Girmem gerekiyordu. Kıyafetlerimi giymeden giren benim, benim hatam. Tamam mı? Sakin ol.
Derin neden ya? Neden yaptın bunu? Ya enfekte olduysan?
Aras yeter.
Ne yeter? Sıkıldın mı Derin Hanım? Senelerce ben seni dinledim. Bu gece de sen beni dinleyeceksin. Bu gece de benim gecem. Korumasız, giysisiz, miysisiz nasıl içeri dalarsın Allah'ım ya? Gerçi niye şaşırıyorsam hep bunu yapıyorsun. Sürekli seni düşünmem gerekiyor benim. Acaba Derin şimdi ne yaptı? Acaba nasıl başını belaya soktu?
Ben mi başımı belaya sokuyorum Aras? Emin misin? Ayrıca madem bu kadar sıkıldın, 2 gün sonra gidiyorsun, kurtuluyorsun işte benden. Hem sen gittikten sonra olsaydı ruhun bile duymayacaktı. Ya senin hastan falan yok mu? Git onlarla ilgilen hadi.
Gitmeyeceğimi biliyorsun.
Aras ben korkuyorum. Beni suçlamak dışında söyleyecek bir şeyin varsa eğer... Hani bu gece senin gecende anlat işte bir şeyler. Madem gitmiyorsun da.
Derin, bu ceza infazdan gelen hasta vardı ya, mahkum vardı ya hani.
Hı.
O bizim oralı çıktı biliyor musun?
Gerçekten tanıyor musun?
Tabii amcamın oğluymuş. Burada tanıştık. Biz kalabalığız ya, böyle kazada belada bir araya geliyoruz.
Dalga geçme ya, bir şey sorduk.
Bizim oraya yakın, bizim oralı sayılır ya, Adanalı.
Durumu ağır diyorlardı.
Senelerce hapiste yatmış. Fark edilmemiş tabii. Yani işte bir kavgaya karışıyor. Bıçaklanıp buraya getiriliyor işte. Burada kalp hastası olduğu anlaşılıyor. Şansa bak, değil mi? Bir an ya. Bir anla insanın hayatı nasıl değişiyor değil mi? Küçücük bir an aldığım bir kararla hayatım bambaşka yerlere savruluyor. O mahkumun yerinde ben olabilirdim biliyor musun?
Üf, söyleme şöyle şeyler.
Neden? Gerçek bu. Ben de babamı kaybettiğimde çok küçüktüm. Başka bir yola sapsaydım her şey bambaşka olurdu. Mesela burada olamazdım. Seni tanıyamazdım.
Bak yine aynı şey oluyor Aras. Sen bir karar verdin ve gidiyorsun. İstersen bütün gece burada ol. Sabah yine yollarımız ayrılıyor.